Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere S P S S programında rastgelelik analizini anlatacağım. Yani namı diğer run testi. Yaygın olarak kullanılan bir test değil ancak hak ettiği değeri görmediği kanaatindeyim. Çünkü oldukça faydalı ve oldukça değerli bilgiler sunan bir test. Ama dediğim gibi maalesef yaygın olarak kullanılmıyor. Belki de nedeni teorikte anlaması zor oluşudur. Ancak endişelenmeyin, pratikte uygulaması oldukça basit. Çok zaman kaybetmeden testimize geçelim isterseniz. Bugün sizlere bu testin yapılışını S P S S ile birlikte gelen Pain Medication örnek veri setini kullanarak göstereceğim. Dileyenler videoyu izledikten sonra aynı veri setinde S P S S programının örnek veri setleri içerisinde Pain ve Medication veri setini bularak bugünkü göstereceğimiz prosedürü tekrar ederek bu konuyu pekiştirebilirler. Test dediğim gibi rastgelelik testi. Yani sizin toplamış olduğunuz veri setinin rastgele olup olmama durumunu kıyaslıyor. Bunu yaparken de genelde iki kategorili nominal değişkenlerde bu işi yapabiliyor. Yani şunu demek istiyorum. Mesela sizin cinsiyet değişkeninizi ele aldığımda kadın ve erkek olmak üzere bunları bir seriye ayırıyor. Yani erkek, kadın, erkek, mesela şurada erkek, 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 beş tane erkek, dört tane kadın, bir tane erkek. Burada üç seri var. Yani birinci seri, ikinci seri, üçüncü seri değiştiği için durum sıfırdan bire geçtiği için buradaki tek bir kadın dördüncü seri, daha sonra beşinci seri, iki tane erkek, beşinci seri, iki tane kadın ise altıncı seri. Bu şekilde ilerliyor. Dediğim gibi teorikte anlaması birazcık güç. Siz de bu videoyu tekrar tekrar izleyerek bu konuyu iyice pekiştirebilirsiniz. Ama teorikte testin yapılışını net bir biçimde bütün hatlarıyla anlamanız gerekmiyor. Pratikte bu testi gerçekleştirmek için elbette. Bir o kadar pratikte de yapılması kolay bir test. Teorikte bu şekilde veriyi serilere ayırdıktan sonra bu serilerin sayısını kıyaslıyor ve bu sayılar arasındaki farka bakıyor. Böylelikle eğer sayılar arasındaki fark ideal bir seviyedeyse diyor ki evet, bu veri rastsal, yani sizin toplamış olduğunuz verinin rastgele toplandığına dair bir çıktı sunuyor. Ama diyelim ki siz sadece bu testi iki kategorili kategorik değişkenler yapmayacaksınız da sürekli değişkenlerinizde de yapmak istiyorsunuz. Bu durumda ne yapacaksınız? S P S S bunun için sizlere bir kolaylık sunuyor ve sürekli değişkenlerinizi sizin belirleyeceğiniz bir ön koşula göre, medyan, bu medyan olabilir, mod olabilir veya ortalama olabilir veya sizin belirleyeceğiniz özel bir değer olabilir. Yani diyelim ki buradaki iki yüz tane katılımcının yaşlarının ortalaması yüz yirmi olmuş olsun. Siz isterseniz bu yüz yirmi değerine göre sürekli değişken olan bu yaşı ikiye bölebilirsiniz. Yani yüz yirmiden küçük olan katılımcılar ve yüksek olanlar. Daha sonra buradan bir seri oluşturtup bu seriler arasındaki farkı programa değerlendirtip sizin toplamış olduğunuz bu değişkenin rastsallık veya rastgelelik durumunu kıyaslarsınız. Bunun yerine bunu medyana göre yapabilirsiniz ortalamadan ziyade veya mod değerine göre yapabilirsiniz. Hiç olmadı kendi belirleyeceğiniz bir özel değere göre de bu işi programa yaptırtabilirsiniz.
Şimdi bu uzunca girişin ardından e, programda bu analizin nasıl yapılacağına geçelim. Bura, bu kısmı sıkıcı bulmayın lütfen çünkü testin anlaşılabilmesi için en azından bu seviyede teorik bir bilgiye ihtiyacınız var. Test non-parametrik bir test. Dolayısıyla diğer non-parametrik testlerde olduğu gibi testimizi yapacağımız bölüm Analyze'dan non-parametrik test penceresine gelmemiz lazım. Biliyorsunuz non-parametrik testlerin büyük bir çoğunluğunu non-parametrik test, Legacy Dialogs kısmından yapabilirsiniz. Yani buradan. Bakın burada run testi var. Eminim birçoğunuz bu testi daha önce yapmadınız. Hatta böyle burada runs ifadesinin olduğuna dahi dikkat etmemiş olabilirsiniz. Çok normal. Yaygın olarak kullanılan bir test değil. Ancak bu video ile birlikte biliyorsunuz bu veri setinde S P S S'te yapılması mümkün olan bütün testleri yapmak için yola çıktık. Dolayısıyla bu planımızın arkasında durarak S P S S'te yapılması mümkün olan, yaygın olarak kullanılmasa bile bütün testleri göstermek niyetindeyiz uygulamalı bir biçimde. Bu çerçevede, bu hedefte de bugünkü, bugün run testine sıra geldi. Dolayısıyla bugün bunu anlatıyoruz. Biliyorum bazen fazla uzatıyorum ama testlerin anlaşılabilmesi için önemli olduğu kanaatindeyim. Daha fazla uzatmadan isterseniz yapılışa geçelim. Buradan Runs'a tıkladığınızda arkadaşlar böyle bir panel geliyor. Bu panelden öncelikle isterseniz iki kategorili olan zaten hazır bir biçimde girilmiş cinsiyet değişkenine bakalım. Cinsiyet değişkenine tıklayıp sağ tarafa gönderdiğinizde bakın burada median, mode, mean ve custom var. Normalde bunlardan bir tanesini işaretlemeniz yeterli. Ama ben burada demonstrasyon yaptığım için hepsini işaretleyeceğim. Mean de dahil. Şimdi burada custom değeri var. Biliyorsunuz gender sıfır veya bir şeklinde kodlanıyor. Dolayısıyla bunun orta değeri olan, eğer sıfır ila bir şeklinde kodladıysanız sıfır virgül beş veya bir ila iki şeklinde kodladıysanız bunu bir onda beş şeklinde buraya özel bir değer girmeniz lazım. Şimdi ben bu örnek veri setinde nasıl kodlandığını bilmediğim için hemen kontrol edeceğim. Kontrolünü nasıl yapıyordum arkadaşlar? Buradan values kısmına tıkladığımda sıfır kadınlar ve pardon sıfır erkekler ve bir kadınlar şeklinde kodlandığını gördüm. Sonra hemen Analyze'a yine non-parametric test ve Runs'a geldiğim zaman cinsiyeti sağ tarafa gönderdim. Yine bütün parametreleri seçtim ve Custom'sa artık buraya sıfır virgül beşi gönül rahatlığıyla girebilirim. Ve başka bir şey yapmam gerekmiyor arkadaşlar. Yalnızca OK'ye tıklamanız yeterli. OK'ye tıkladığımda şöyle bir sonuç tabloları geliyor. Burada ilk tabloda medyana göre kıyasladığına dair bir bilgi notu görüyorum. Cinsiyet medyana göre kıyaslandığında test değerinin yalnızca bir olduğu, bu test değerinden küçük olanlar, yani aslında bu şu demek, cinsiyetler burada sıfır ila bir şeklinde kodlandığı için bunun medyanı sıfır onda beş. Dolayısıyla sıfır onda beşten küçük olan doksan dokuz kişi, sıfır onda beşten büyük olan yüz bir kişi varmış. Yani aslında doksan dokuz erkek, yüz bir kadın varmış. Bu bunu ifade ediyor. Toplam test değeri, serilerin sayısı ise doksan yedi taneymiş. Z değeri var ve P değeri. Bizim için önemli olan burada P değeri arkadaşlar.
Eğer P sıfır sıfır beşten büyükse H sıfır hipotezini kabul ediyorum. Yani evet, benim verilerim rastgele dağılmış, bir e, yanlı bir durum yok e, veya homojen deyip sonucumu yazabiliyorum. Eğer sıfır sıfır beşten küçükse rastgelelikten söz edilemez deyip sonucumu tamamlıyorum arkadaşlar. Bir altta ise ortalamaya göre run testinin yapıldığını görüyorum. Yine ortalamaya göre ortalamanın sıfır virgül, e, ortalamanın elli bir olduğunu, pardon sıfır virgül elli bir olduğunu, yani aslında sıfır virgül elli olmamasının sebebi ise bakın bir üstte yüz bir tane ortalamadan, medyandan daha büyük değer, yani bir değeri, kırk, doksan dokuz tane ise sıfır değeri olduğu için bu ikisinin aritmetik ortalaması sıfır, sıfır onda elli bire tekabül ediyor. Dolayısıyla arkadaşlar sıfır onda elli birden küçük olan doksan dokuz, büyük olan ise yüz bir tane durum varmış. Yine aynı şekilde Z değeri, serilerin değeri. Bakın bunlar cinsiyet değişkeni medyanda ve ortalamada aynı olduğu için dolayısıyla serilerin sayısı ve P değerinin aynı olduğunu görebilirsiniz. Yine aynı şekilde mod değerinde de P değeri aynı. Yani aslında sizin bunlardan bir tanesini yapmanız yeterli arkadaşlar. Ve benim girdiğim özel custom değerime göre ise sıfır onda beş girdiğim için zaten yukarıdakiyle birebir aynı bir değer elde etmem oldukça normal. Kategorik değişkenlerde run testinin yapılışı bu şekilde. Peki arkadaşlar, sürekli değişkenlerde nasıl yapacaksınız? Yine Analyze'dan nonparametrik bir test olduğu için nonparametrik kısmına gelip Runs'a tıklamanız yeterli. Şimdi cinsiyeti sol tarafa gönderiyorum ve diyelim ki yaşa göre. Ee, yine bunlardan bir tanesine göre yapmanız yeterli esasen. Ama burada demonstrasyon için hepsini, hepsini de gösterelim. Custom değeri de diyelim ki biz kendi kafamızdan elli girelim ve OK'ye tıklamamızın yeterli olduğunu görelim. Medyana göre yaptığımızda medyanın elli altı olduğunu, yani yaş değişkeninin medyan değerinin elli altı olduğunu, elli altıdan küçük doksan sekiz kişi, elli altı yaşından büyük yüz iki kişi, toplam kişi sayısı iki yüz, serilerin sayısı yüz bir ve P değerinin sıfır virgül sıfır sıfır doksan beş, yani yaş değişkeninde de bir rastgelelik veya homojenlik olduğundan bahsedebiliriz. Diğerlerinde de aynı şekilde arkadaşlar P değeri sıfır virgül dokuz yüz doksan beş. Yalnızca mod değerinde bir farklılık var. Mod değerinin elli dokuz, e, en çok elli dokuz yaşında kişi varmış. elli dokuz yaşından küçük olan yüz yirmi kişi, büyük olan ise seksen kişi varmış veya seksen durum veya ölçüm, nasıl adlandırmak isterseniz. Serilerin sayısı yüz beş, Z değeri bir virgül yüz seksen iki ve P değerinin sıfır virgül iki yüz otuz yedi olduğunu görebiliyorum. Yine de burada şunu diyorum. P sıfır sıfır beşten büyük olduğu için H sıfır hipotezini kabul ediyorum ve yaş değişkeninin rastgele olduğunu veya homojen olduğunu söyleyip sonucunuzu bitirebilirsiniz. Son olarak ise benim girdiğim spesifik değer olan elli değerine göre ise arkadaşlar seri sayısı seksen dokuzmuş ve P değeri sıfır virgül yüz kırk ikiymiş. Yani ben yaş değişkenimi elliye göre iki kategoriye ayırdığımda toplamda seksen dokuz seri oluşuyormuş ve bu seriler için P değeri sıfır virgül yüz kırk iki olarak hesaplanıyormuş. Yani yine burada da bir rastgelelikten bahsetmem mümkün. P sıfır sıfır beşten büyük olduğu için.
Peki bu hangi durumlarda anlamlı çıkar arkadaşlar? Eğer seri sayınız çok az ise veya çok fazla ise bu anlamlı çıkacaktır. Yani söylemeye çalıştığım şey şu. Diyelim ki burada iki yüz kişilik bir ölçüm var. Bu iki yüz kişinin yüz tanesi kadın, yüz tanesi erkek olmuş olsaydı ve arkadaşlar bunlar sıralı olmuş olsaydı. Şu anda zaten doksan dokuz erkek, yüz bir kadın var. Sıralı olmuş olsaydı, yani ilk yüz kişi erkek veya ilk doksan dokuz kişi erkek kesintisiz ve son yüz bir kişi kadın olmuş olsaydı ne olacaktı? Yalnızca iki seri olmuş olacaktı. Dolayısıyla seri sayısı bu kadar az olduğu durumda P sıfır sıfır beşten küçük çıkar. Hatta P sıfır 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 gibi bir değer çıkar. Bu da şu demek. Aslında benim buradaki yaş değişkenim rastgele değil, homojen değil, bir yanlılık söz konusu olduğu anlamına gelir. Veya tam tersi, seri sayısı çok fazla olmuş olsaydı. Yani benim ilk değişkenim erkek, ikinci değişkenim kadın, sonra erkek, kadın, erkek, kadın, erkek, kadın gibi. E, bu şekilde seri sayısını arttıracak şekilde giriş yapmış olsaydım, e, böylelikle yüz bir seri olmuş olacaktı toplamda. Bu da benim P değerimi sıfır sıfır beşten küçük çıkaracak ve değişkenimde bir rastgelelik olmadığına dair bir çıktı sunacaktı. Bu testle ilgili anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umuyorum lisansüstü çalışmalarınızda veya postdoc araştırmalarınızda faydası olacaktır. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.